Hepinize selamlar arkadaşlar. Şu an sizlerle Brawl Stars'ın birinci bölümünde sizlerle birlikteyiz. Bu oyunu önceden oynuyordum. Yani çekim dedim, çekecek bir şey bulamadım. Bu arada bayağıdır video atmıyordum, sizden özür dilerim. Vakit bulamadım. O yüzden yani tekrardan video atmaya başlayacağım. Bugün ne yapacağız? Bugün Brawl Stars oynayacağız. Yani başka bir şey yapmayacağız. Karakterlerim bunlar. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, Dynamike, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, Daryl, Carl ve Leon. Bugün Leon oynayacağız ama pek oynayamıyorum. Bu arada bayağıdır da girmiyordum. Öyle. Hesaplaşma ama çift değil, tek yapacağım. Olmuyor mu? Evet, olmuyormuş. Neyse hadi oynayalım. Bu arada arkadaşlar tekrardan bu videoya 8 like istemeyeceğim. Bu videoya abonelerimize baktım, 22 kişi abone. Bu videoya 10 like istiyorum. 10 like. Lan. Hayır, bul git bul. Bul. Gider misin? Abi dakika başı da ölünmez ya. Dakika başı da ölünmez ya. Bu arada arkadaşlar bu oyunu çok iyi oynayanlar var. Ben çok iyi oynayamıyorum. Ama olsun. Bakalım. Hayırlısı olsun. Bu videoya 10 like şey yapacağım. Yani 10 like istiyorum. 10 like. Yarın da bu arada cennet cehennem gelmeyecek. Yarın da Brawl Stars gelecek. Artık bu hep Brawl Stars oynayacağız. Lan ne oldu bana? Bu neresi be? Lan Shelly. Hayır hayır. Hocam anlamadım, bu ne ya? Gerçekten bir şey anlamadım. Bu nasıl bir harita? Bu haritayı bilenler var mı? Hiç bilmiyorum. Anlayamadım ki ya. Tek girsem daha iyi en azından. Ne oldu lan? Ha, giriyor. Gazın içinde doğduk arkadaşlar. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl harita lan? Arkadaşlar bu ne ya? Çok kötü. Bismillahirrahmanirrahim. Git git. Oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. Evet, ikinci olduk. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ama ben bunları kötü veriyorum. Çünkü bu ne ya? Çok kötü yani. Acayip kötü ya. Ama hesaplaşma yok mu? Neyse girelim bakalım. Allah'ım yarabbim ya. Benim bu kaderim ne ya?
Hayır hayır hayır. Abi ben buraya Shelly ile girmem lazım. Bir ulti doluyor. Allahu Ekber, herkesi öldürüyor lan. Ay. Bu arada abone olmayı unutmayın. 22 abonemiz var. Bugün 25 olsun. <laughs> 25 abone istiyorum. Şöyle bir 25 olmayalım be. Ha? Ne diyorsunuz? Şöyle bir 25 abone olmayalım mı? Bu arada arkadaşlar bu haritanın adı günün adaylarıymış yani. Altında yazıyor zaten oynayanlar bilir. Bilir. Konuşamadım. Bilir. Ben niye konuşamıyorum ya? Bilir. Ha, bilir. Allah'a şükür. Konuşmaya beceremiyorum. Bura neymiş? Buradan cam mı doluyor? İyi. Aha, ışınlanalım. Allah bilir nereye ışınlandık. Aha, orada biri var. Lan göremiyorum ki. O neydi lan? İhtimal o şeydi. Tamam abi. Abi. Bul kaç, bul bul. Bul ne olur. Bul dayan, bul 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 ne olur dayan. Sen kimsin? Albin. Albin dayan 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 ya. Dayan ya. Arkadaşlar bu sefer de birinci olak ya. Yok hesaplaşma gece ben bunu beğenmedim. Zaten devam etmek için oy ver diye ben hep onlara kötü basıyorum. <laughs> Ya bu ne ya? Hesaplaşma. Tek. Dur. Shelly ile değil. Kimle gireyim? Leon değil. El Primo değil. Jesse ile girek. Jesse bir vuruyor. Allahu Ekber oluyor yemin ederim. Zaten bu arada arkadaşlar bu oyunu ilk defa oynamıyorum. Önce de oynuyordum. Hatta bayağı öncedir. Ama oyunu yüklemiştim. Hesabımda yapmıştım. Bayağıdır oynamıyordum yani. Telefonda yer kaplıyordu. Ben de bir çekeyim dedim. Edgar git. Edgar mıydı bunun adı? Bir şey demiyorum ya. Gerçekten bir şey demiyorum ya. Ya bu ne ya? Bu ne gerçekten? Kar git. Kar kardeş olalım bak. Ben Karcı. Sen nedir? Penny. Bir gel bir gel. Şuraya bir ulti atayım. Penny.
Abi çok az kaldı bu. Ama ben şu Jessie'nin attığı şey yani köpeğe ben taret diyorum. Hayırdır hayırdır. Gel gel. Bak. Hoş geldin ya yüreğime. Oha. Gel gel. Gel gel. Gel lan. Adam sen gelirsin lan. Adammış. Taret sık. Yemin ederim ben öldürmedim. Taret öldürdü ya. Aferin lan. Bir numarasın. Jesse ile 10 kupa aldık. 25 rütbe oldu herhalde. Kaç rütbe? Ne 25 Allah'ım ya Rabbi ya. Leon bile 15 rütbe. 10 rütbe hala. Şu neymiş? Yeni dükkan. Ne geldi Allah aşkına? Bakalım. Bu arada arkadaşlar benim kuşum var. Adı Paşa. Bazen çıldırabilir. O yüzden şeye bakmayın yani kusura bakmayın. Evet telefon düştü. Pardon. <laughs> Paşanın sesi gelebilir yani. Elimde değil ne yapayım. Ağzını bantlayayım kuşun. Rico git. Rico adamsan gidersin. Rico git vallahi bak uzaktan uzaktan sıkıyor Allah'ın malı. Gel gel. Aldım işte be. Bu oyun böyle oynanır. Bu oyun böyle oynanır. Ben burada sıkıştım. Ya Allah kahretsin ya. Jesse de yavaş yürüyor. Kızım koşsana. Şuradaki yükleri alacağım. Ya millet kaç kişi oldu ya? 6 kişi kaldı. Hatta 5 kişi kaldı. Bir de ben. Evet ağzını kırayım ya. Ya kapana sıkıldım. Kapana sıkıştım. Kapana sıkıldım ne? Koş Jesse koş. Biraz hızlı yürüyemez misin kızım ya? Nerede lan bunlar? Ya hak. Aha biri burada. Hayır. Ulan bir vuruşluk canı kaldı ya. 7. oldum. Neyse. Neyse. 11 rütbe. Altın yağmuru etkinlikli.
Evet. Kaç dakika olmuş bakalım. 9 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bu sefer de böyle olsun. Yani 9 dakika biraz kısa oldu. Hep her zaman 12 dakika, 16 dakika oluyordum. Yani arkadaşlar bu arada ya siz bilmiyorsunuz ama ben bu videoyu yüklerken en az böyle 9 dakika gösteriyor ama böyle kısa sürmüyor bunlar. Bir saatte anca yükleniyor. Ona göre yani. O yüzden kısa çekiyorum. Neyse. Hadi görüşürüz. Yarın yeni video geliyor. Yarın da Brawl Stars gelecek. Öyle. Aslında yarın Brawl Stars gelmesin. Ne olsun? Yarın ne olsun arkadaşlar? <laughs> Bilmiyorum ki. Ne olsun? Neyse ben karar veririm. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Hadi görüşürüz. Bay bay. Yarın yeni video. Bu arada 10 like gelmezse kanalı kapatıyorum ve video atmıyorum. Evet. Kanalı kapatıyorum ve video atmıyorum. 10 like gelecek. 10 like. En az 15 like de gelebilir. Zaten 22 abonemiz var yani. Bir zahmet atın. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Lan yanlışlıkla oyuna bastım. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay.